Sevgili izleyiciler, iki bin on dokuz yılında yapılan sekizinci Acı Su ve Yayla Festivali'ndeki oyun etkinliklerini üç bölüm halinde buradan paylaşmıştık. Şimdi de diğer konuşma ve etkinliklerle ilgili görüntüleri ve bilgileri aktarmak istedik. Önce dernek başkanımız Ertunç Akpınar'ı dinliyoruz.
iki bin on dokuz Ağustos'unda yine yaylalarımızdayız. Bir festivalimiz daha sona erdi. Ee, yanımızda dernek başkanımız Sayın Ertunç Akpınar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Ertunç Akpınar. Köyümüzün emekli öğretmenlerinden Latif Akpınar'ın büyük oğluyum. Uzun yıllar Ardanuç dışında e, memuriyet hayatımda bulundum. Emekli oldum. Şu anda emekli bir vatandaş olarak, fert olarak Ankara'da ikamet etmekteyim.
Evet. Evet. Bu dernek başkanlığının olma süreci nasıl gelişti? Ee, bu uzun yıllardan sonra yine buradasınız.
E, ben uzun süre Gersniya'da, köyümüzde belki fiili olarak bağımız pek olmadı ama gönüllü bağımız olarak sürekli olarak var oldu. Gersniyarlık olgusu sürekli olarak içimizde vardı. Ve Ankara'daki Gersniyarlar Derneği'nde bir üyesiydim. Son yapılan genel kurulda arkadaşlar bu görevi üstlenmemi önerdiler.
Evet.
Ben de bir Gersniye sever olarak, Gersniye gönüllüsü olarak arkadaşlarının vermiş olduğu bu görevi bir vazife addederek bu göreve başladık.
Ertunç Bey, e, bu festival özelinde e, neler yaşadık? E, bunu buraya gelemeyenlere birkaç cümleyle izah eder misiniz?
Valla bu festivalin bugüne gelene kadar ki tabii ki hem yasal süreçleri var, yasal süreçlerin yanında da e, bireysel olarak kendimizin bedensel güç olarak sarf ettiğimiz hem zamanımız hem bedenimizde e, hizmet ederek yapılan olgular vardı. Tabii ki bedensel yapılan olgular bunlar gönül işi olduğu için onu e, çok seve seve yaptık. Ha, diğer olgular resmi olması gereken resmi yazışmalar. Bunları da e, gerekli olan resmi dairelere, makamlara yazışmalarımızı yaparak, onlarla gerekli irtibatı da bulunarak, gerek telefon görüşmesi, gerekse birebir görüşmelerle olayı hızlandırmak, gerekli yasal e, müsaadeleri alınarak ve bu çerçeve içerisinde, zaman kısıtlığı içerisinde işte e, yaptığımız bu müracaatlar doğrultusunda alanımıza elektriklerin bağlanması, yolumuzun yapılması ve gelip buradaki güvenlik önlemlerinin alınması da bizim bu yaptığımız resmi yazışmaların bir ürünü olarak bizlere geri dönüş sağladı.
Evet, evet. Ee, Başkanım, şimdi biz gördük ki daha önceki festivallerde iştirak ediyorduk. Ee, burada bir doluluk patlaması oldu. Yani e, insan sayısı en fazla olan festivali e, bugünlerde yaşadık. E, bunun daha organize olduğunu gördük. Bunların neye bağlıyoruz?
Sağ olsunlar e, buraya geldiler, bir Teveccüh gösterdiler. Ee, belki iki yıl yapılmamış olması e, bir etkendir. E, bu süreç içerisinde de biz de mümkün olduğu kadar insanlara ulaşarak e, bu festivale katkı sağlamalarını, yani katkıyı maddi olarak algılanmasın, bu festivale gelerek burada dostlarla, akrabalarla iç içe olmak. Çünkü bizim çocuklarımız birbirlerini gurbette tanımıyorlar. Bir uzaklaşma oluştu. Ama bu festivalde ortak bir payda sağladık.
Evet.
Bu paydamız neydi bizim? Gerçeklik ruhu, çocuklarımız birbirini tanıdılar. İnsanlarımız birbirini tanıdılar. Bunu sağladık. En büyük katkısı bize bu oldu.
El birliğiyle çok e, güzel şeyler oldu. E, bundan sonra Karsniyalılar sizlerden neler beklesin?
Şimdi şöyle diyeyim, bizlerden beklentisi olarak sadece yönetim olarak değil, hepimiz ne yapabiliriz? Bu beklentimizi gerçekleştirelim. Sağ olsun e, muhtarımızla çok organize bir çalışma yaptık. Bu organize çalışmalar içerisinde e, muhtarımız Ardanuç'ta gerekli e, hem resmi dairelerde olsun, artık kendi bedensel güç olarak da çok özverili çalıştı. Bir ekip ruhu olarak çalıştığımız için bir başarı varsa bu ekip ruhunun getirmiş olduğu bir başarıdır.
Evet.
Yoksa bireysel olarak ne ben kişisel olarak bu başarıyı sağlayabilirdim ne de bir başkası. Biz ekip olarak bu işe bir gönül verdik ve ekip olarak bir başarı varsa da bu da ekibimizin başarısıdır.
Evet. Başkanım, emekleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, size mutlu günler.
Bir şeyi hatırlatmak istiyorum ben.
Ee,
Ee, bu süre içerisinde benim için bu festival bir başka anlamı ifade etti. O da neydi derseniz, ilk kez dede oldum ve bu dedelik bana bu festivalde nasip oldu.
tebrik ediyorum. Evet, tebrik ediyorum. Bu da bir özveri gösterdiğinizin kanıtı oldu. Yani o orada bulunmak yerine burada bulunmayı bir görev addettiniz ve bizimle bu güzel anları paylaştınız.
Öyle oldu.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Saygılarımı sunuyorum.
Saygılar.
Festivalde yoğun emeği geçenlerden birisi de eşi Lefter Kurt'la beraber Hatice Kurt oldu. Festival için pancar çorbası ve gevrek ketesi hazırlanmasına da öncülük etti.
Küçük kardeşlerim, kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Başımız üstüne geldiniz. Hepinize dernek yönetimi ve muhtarlığımız işbirliğiyle hepinize hoş geldin diyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Hatice Hanım kısa erken bitirdiniz. Öyle mi? Yeter dediler. Çok değil. Zaman zaman buradayız dedi. Konuşacağız yine söylediler.
Ne oldu? Bir sandalye daha alalım. Bir saniye bekleyin. Bir saniye. Evet, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tabii birçok yarışma da yapıldı.
Şöyle boyları boyları bir ayarlayalım tamam. Çekin bakalım, çekin.
Yarışmalardan biri de elin bir trafik kazası sonucu kaybettiğimiz, köyümüzde de görev yapan emekli öğretmen, tavla ustası Zeki Akpınar adına yapılan tavla turnuvası oldu. Heyecanlı geçen karşılaşmalardan sonra birinciliği Ömer Civelek, ikinciliği Emel Gümüş ve üçüncülüğü de Şükrü Arslan aldı. Kapı Köyü Yardımlaşma, Dayanışma, Kalkındırma ve Kültür Derneği tarafından bu festival için emeği geçenlere de plaketler verildi. Ardanuç Belediye Başkanı Yıldırım Demir, köyümüzün iş insanlarından Salim Usta, muhtarımız Emin Kurt ve Lefter Kurt'a plaketleri verildi. Komşu köyümüz Kutlu Köyü'nden gelen misafirimiz Osman Ketenci'ye kulak verelim dedik.
Evet.
Çünkü onlar e, komşu köyümüzdür. Aynı zamanda Ankara'da hep iç içeyiz.
Evet.
Derneklerimiz, ben aynı zamanda Kutluder'in de genel sekreteriyim.
Evet.
Kutlu Köyü Kale ve Yayla Festivali'nin de organizasyonunu ben yapıyordum.
Evet.
Bu iki üç senedir yapamıyoruz. Bazı olaylardan dolayı yapamıyoruz.
Evet.
Bugün de burada festivalinizi ziyaret ettik. Geldik.
Evet.
Bakalım nasıl gidiyor, ne oluyor, eksikliklerimiz nedir?
Evet.
İnşallah birkaç sene sonra toparlanırız, tekrar devam ederiz.
Evet.
Size de hayırlı uğurlu olsun derim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, inşallah e, bu festivaller böyle devam etsin. Ben şunu da gördüm burada. Ben e, bu bölgenin çocuğu olmama rağmen e, Karsniya'nın e, yaylalarında, yani aşağıdaki yaylalarında iki üç tane yayla vardı birkaç yıl öncesine.
Evet.
Ama derneğin gücüyle e, görüyorum ki bugün elektrikler çekilmiş, yaylada yayla yapacak yer kalmamış. Bunlar çok güzel şeyler. Yollar yapılmış, insanlar buraya geliyor birkaç günde olsa eğleniyorlar. Ama bundan önceki buraya hizmet veren işte dernek yönetimi, e, aynı zamanda muhtarları ve aynı zamanda sanal ortamda bu işi yapan arkadaşlarımızı da unutmamak lazım ki tanıtım işin yüzde doksan dokuzudur. Onun için tanıtımlar eğer iyi olursa yüzde doksan dokuz da O iş daha doğru gider.
Evet. Şimdi ne gibi izlenimler edindiniz burada? Daha önce de geldiniz, e, gördünüz.
Çok, çok şey izlenim oldu.
Ee, e, ne?
Mesela bir elektrik, dağın başında elektriğin olması, evlerin yapılması, insanların katılımı, gençlere bu işi devredilmesi gibi izlenimler vardır tabii.
Evet. Evet.
Ha, eksikliklerimiz yok mu? Var.
Evet, evet.
Yani tabii ki çok şey olabilirdi.
Neler daha olabilirdi mesela size göre? Evet.
Mesela bir folklor ekibi olabilirdi.
Değil mi? Evet.
Çok güzel olabilirdi.
Evet.
Mesela güzel e, bir e, organize edilip eski kullandığımız el aletlerini veyahut da işte tarımsal aletleri gençlere tanıtabilirdik.
Evet.
O sergilenebilirdi.
Sergileyebilirdik.
O tür bir müze olabilirdi. Onlar da aslında sizin yerinizde var.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.
Saygılar sunuyoruz.
Konuşma yapanların yanında şarkı söyleyenler, şiir okuyanlar, pazarcılar, döner pişirenler, çermik ve acı su ziyareti yapanlar vardı. Son olarak köy muhtarı Emin Kurt'un festival ile ilgili duygu ve düşüncelerini almak istedik.
İki yıl aradan sonra malum üzücü e, olaylardan sonra e, yapılan bu festival çalışması e, biraz yoğun geçti bizim için de. Eksiklerimiz vardı. E, dernek başkanımız Ertuğ Akpınar, e, yardımcısı Hatice e, Kurt e, bizimle eşgüdümlü olarak beraber çalıştılar. E, biz de e, fikir düşüncelerimizi onlara sunduk. Onlar e, bize ne yapılabilir, eksiklerimiz nelerdir? Bunları konuştuktan sonra e, tabii ki biz buradaki çalışmalarımızı muhtarlık olarak yürüttük. Çünkü buradaki e, eksiklerin ne olduğunu muhtarlık ve buradaki yaşayan insanlar daha iyi biliyor.
Evet.
Biz de buradaki eksikleri tamamladık. İyi oldu. İyi bir festival oldu. Kardeşçe, dostça buraya belki yıllardır, birkaç yıldır gelmeyen gençler geldi, yaşlılar geldi. Burada tanışma fırsatı buldular, birbirleriyle hasbihal oldular. En önemlisi bu. Ve bunun için de ben bu çalışmaları yaptığım için arkadaşlarımız ve şahsi olarak yaptığım çalışmalar için de ben mutluyum, sevinçliyim. İnşallah gelecek yıllar için de aynı temennileri, dilekleri taşıyorum.
Burada en önemli olaylardan bir tanesi de misafir evimizin tam donanımlı bir şekilde hizmete girmesi. Bununla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz? Bundan sonra herhalde işimiz daha kolay olacak gibi.
Tabii ki bundan önceki dönemde bu misafirhaneyi bize kazandıran, isim zikredilmesini pek de istemeyen arkadaşımız İş adamı arkadaşımız, köyümüzün insanı, evladı Salim Usta'ya da ben teşekkür ediyorum. Onun bıraktığı noktada biz bayrağı devraldık. Buradaki misafirhanedeki çalışmaları. Eksik olan şeyleri tespit ettik. İnsan orada rahat edebilecek, gelen misafirlerimizi rahat ettirebileceğimiz bir şekilde donatmaya çalıştık. Bunun için ben yine de en başta Salim Usta'ya teşekkür ediyorum.
Sağlıklı ve mutlu bir şekilde nice güzel festivallerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.